Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 1. dönem 2. yazı sınavına hazırlık olması için örnek yazı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sağ alt köşeden kanalımıza abone ol butonuna basarak abone olursanız memnun olurum. Ayrıca kanalımızda 5. sınıf Kur'an-ı Kerim, 5. sınıf Arapça dersi, din kültürü, temel dini bilgiler dersiyle ilgili örnek yazı sınav sorusu çözümlerini ve Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyenler için Elif Ba Cüz derslerini, namaz, sure ve dualarını okunuşlarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ahlaki özelliklerini yazınız. Peygamber Efendimizin ahlaki özelliklerinden birisi arkadaşlar, Peygamber Efendimizin doğru, dürüst ve güvenilir olması arkadaşlar. Bunu yazabiliriz. Doğru, dürüst, güvenilir, şefkatli, merhametli, adaletli, yardımsever olması gibi bu şekilde arkadaşlar çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz bizim için en güzel örnektir. Kur'an-ı Kerim'de biz seni en güzel seni yüce bir ahlak üzere yarattık buyuruyor. Yani sen yüce bir ahlak üzeresin buyuruyor Kalem suresinde. Yine sizin için Allah'ın Resulü'nde en güzel örnekler vardır buyuruyor ayet-i kerimede. Peygamber Efendimiz bizim için doğruluğu, dürüstlüğü, güvenilir olması, şefkatli, merhametli, adaletli olması, yardımsever olması gibi ahlaki özellikleri sebebiyle bizim için örnektir arkadaşlar. Bunlar da Peygamberimizin ahlaki özelliklerinden birkaçı. Diğer soru, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yanında 5 yaşından itibaren yaşamaya başlamış ve Müslüman olan ilk çocuk kimdir? Bu arkadaşlar Peygamber Efendimizin amcasının oğlu olan Hazreti Ali radıyallahu anhu. Yani Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz dedesi vefat edince amcası Ebu Talip bakıyordu, büyütüyordu. Peygamber Efendimiz de amcası Ebu Talib'in vefa borcunu ödemek için amcası Ebu Talib'e diyordu ki oğlun Ali'yi yanıma ver, ben onu büyüteyim, benim yanımda yaşasın diyordu. Hazreti Ali de Peygamber Efendimizin yanında yaşıyordu. 5 yaşından itibaren yaşıyor ve 10 yaşına geldiğinde Peygamber Efendimiz ve eşi Hazreti Hatice'yi namaz kılarken görünce etkileniyor. Yaptığınız nedir diye soruyor. Namazdır diyor. İşte biz Müslüman olduk şöyle böyle anlatınca Peygamber Efendimiz Hazreti Ali de Müslüman olmaya karar veriyor ve ilk Müslüman olan çocuk sahabidir arkadaşlar. 10 yaşında Müslüman olmuştur. Yine ilk 4 Müslümandan birisidir arkadaşlar. Devam edelim. Peygamber Efendimiz tarafından köleyken evlatlık alınan ve hürriyetine yani özgürlüğüne kavuşan ilk sahabe kimdir arkadaşlar? Bu da arkadaşlar Peygamber Efendimizin evlatlığı Zeyd bin Harise'dir arkadaşlar. Zeyd bin Harise'yi birileri kaçırmış, köle olarak satmış. Hazreti Hatice de onu alınca sonra Peygamber Efendimiz'e hediye ediyor. Peygamber Efendimiz onu özgürlüğüne kavuşuyor. Daha sonra Zeyd bin Harise'nin babası ve amcaları onu arıyorlar ve Peygamber Efendimiz'in yanında olduğunu görüyorlar arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki Zeyd bin Harise'yi bize ver diyorlar. Peki gidebilir diyor. Hiçbir ücret falan da istemiyor. Hatta onlar diyor babası annesi sana ücretini de verelim diyor. Bize ver evladımız diyor. İstediği gibi gidebilir diyor. Zeyd bin Harise'ye soruyorlar. Annesi, babası, amcası.
Biz senin babanız, bizimle mi gelmek istersin yoksa kalmak mı istersin diyor. Ben diyor Hazreti Muhammed'in yanında kalacağım diyor. Çünkü o beni diyor evladı gibi gördü, evlatlık edindi diyor. Arkadaşlar bu kişi Zeyd bin Harise'dir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. Babası Uhud Savaşı'nda şehit olan Beşir radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teselli etmiştir. Beşir'e senin baban olayım, Ayşe de senin olsun, annen olsun istemez misin diyerek evine götürmüş, onun gönlünü almaya çalışmıştır. Bu metinde anlatılan olay Peygamberimizin çocuklarla iletişiminin hangi yönünü göstermektedir? Burada arkadaşlar Peygamberimizin çocuklara karşı sevgi, şefkat ve merhametli yaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. Babası vefat eden bir çocuğu teselli ediyor ve biz senin baban ve annen olalım diyor arkadaşlar. Ne yapıyor ona? Sevgisini, şefkatini, merhametini gösteriyor arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimizin burada çocuklara karşı, özellikle yetimlere, yoksullara karşı şefkatli, merhametli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Şimdi diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Burada boşluklar var arkadaşlar. Bunlara uygun bir şekilde dolduracağız. Güzel ahlak, Müslüman, merhamet, Ebu Mahzure. Evet, 5. sorumuz arkadaşlar. 10 yaşında nokta nokta olan Hazreti Ali Peygamber Efendimizin, Hazreti Peygamber'in amcaoğludur. Burada arkadaşlar kim olacak? Hazreti Ali olacak arkadaşlar. Müslüman olacak pardon. Burada Hazreti Ali'nin Müslüman olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 10 yaşında Müslüman olan Hazreti Ali Peygamber'in amcaoğludur. Şuraya Hazreti Peygamber ekleyelim arkadaşlar. Hazreti saygı ifadesi demektir arkadaşlar. Küçüğüne nokta nokta etmeyen, büyüğünüze saygı göstermeyen bizden değildir arkadaşlar. Küçüklerine merhamet olacak. Burası da merhamet olacak. Küçüklerine merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen bizden değildir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Mahzure Mekke'de ezan okuması için izin vermiştir Ebu Mahzure'ye. Bu Ebu Mahzure arkadaşlar ezan okunurken böyle biraz arkadaşlarıyla dalga geçer gibi oluyor. Biraz alay alır gibi oluyor. Bunu Peygamber Efendimiz duyuyor. Ona hiç kızmıyor. Ve geliyor. Sen içinizde en gür sesi kim diyor soruyor arkadaşlar. Herkes Ebu Mahzure diyor. Sen bir ezan okur musun diye Ebu Mahzure ezan okutuyor ve onu arkadaşlar müezzinlik yaptırıyor arkadaşlar. Mekke'de, Kabe'de müezzinlik yaptırıyor arkadaşlar. Kızmıyor yani ona. Bu kişi arkadaşlar Ebu Mahzure. Çocuklarına nokta nokta öğretmek her anne babanın sorumluluğundadır arkadaşlar. Güzel ahlak. Peygamber Efendimiz diyor bir kişinin, bir anne babanın evladına bırakacağı en güzel miras nedir arkadaşlar? Para, mal, mülk mü? Hayır. En güzel miras güzel ahlaktır arkadaşlar. Güzel ahlak olmadıktan sonra mal, mülk her şeyi ne yapar? Ahlakı bozuksa çocuk harcar sağa sola, değil mi? Kötü şeylerde de kullanabilir ama ahlakı güzelse, fakir de olsa, durumu iyi olmasa bile çalışıp helal yoldan kazanıp, değil mi? Durumunu düzeltebiliyor arkadaşlar. Buraya da güzel ahlak yazacağız. Bu boşluklar bu şekilde arkadaşlar. Kırmızıyla yazalım.
Peygamber Efendimizin yanında yetişmiş çocuk sahabelerden iki tanesini yazın arkadaşlar. Peygamber Efendimizin yanında yetişen çocuk sahabelerden birisi Hazreti Ali arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştik. Diğeri de arkadaşlar Zeyd bin Harise, biraz önce söylediğimiz Zeyd bin Harise. Bunu yazalım arkadaşlar. Zeyd bin Harise. Bir de arkadaşlar Enes bin Malik vardı arkadaşlar. Bunlar Peygamber Efendimizin yanında yetişen çocuk sahabeler. Enes bin Malik. Bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz iki tane sormuş. Üç tane yazdık ki garanti olsun arkadaşlar. Biri gelmezse aklınıza biri gelir. Diğer soru, asr-ı saadet nedir? Asr-ı saadet arkadaşlar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı, onun İslam'la insanların müşerref olduğu, şereflendiği devir arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimizin peygamberlik görevini yaptığı ve varlığıyla şereflendirdiği devre, yani zamanı asr-ı saadet, mutluluk asrı denir. Asır zaman demek. Türkçe'de gelmiş asır, yüzyıl, zaman. Saadet de mutluluk demek arkadaşlar. Yani mutluluk asrı, mutluluk çağı. Çünkü bu dönemde Peygamberimiz yaşamış, peygamberlik görevini yapmış ve varlığıyla kainatı, dünyayı şereflendirdiği için bu döneme asr-ı saadet denir arkadaşlar. Bu dönemde yaşayan sahabelere de asr-ı saadette yaşayan sahabeler denir arkadaşlar. Sahabe de Peygamber Efendimizin arkadaşları, dostlarıydı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ alt köşeden kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.